Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men valah. Evet değerli arkadaşlar, e, Mukaddimetü İbnül Cezeri'den e, harflerin ince okunmasına dair babtan e, daha önceki derste otuz dördüncü beyti okumuştuk. Bu dersimizde inşallah otuz beş ve otuz altıncı beyitlere bakacağız. otuz dördüncü beyitte İbnül Cezeri ne ifade etmişti onu hatırlayalım. Farakikan müstefilen min ahrufi ve hadiran tefhime lafzil elifi diye özellikle e, harflerden e, istifal niteliğinde olan, istifal sıfatına sahip olan harflerin ince okunması hususunda bir e, uyarısı, ikazı vardı. Yine ve hadiran diye ifadesi de e, elifin e, telaffuzunun yani kalın olmaması hususunda bir e, uyarısını biz görmüştük. Bu derste ne yapacağız? Şu en son paragraftan başlayacak olursak hem bağlantıyı kurmuş oluruz. Ve ba'de en karra İbnül Cezeri ka'idete terkikil hurufil mustafile. Evet, İbnül Cezeri ince harflerin, istifal, özellikle ince harflerin e, kaidesiyle alakalı hususları e, iyice yerleştirdikten sonra ne yaptı? Şer'a fi zikri emsiletin leha. Bunlara ilişkin bir takım e, örnekleri ne yaptı? E, söylemeye başladı. Ba'de en zikri hukmül elifi. Yani e, evet yani elifin hükmüne dair e, zikri, zikrettikten sonra, elifle alakalı hususları ele aldıktan sonra ve zekara adeden min emsiletil hemzeti vel lami. Yani demek ki elifle alakalı hususu zikrettikten sonra hemze ve lam ile ilişkin örneklere ne yaptı? Ee, geçti, zikretti diyor. Fakale otuz beşinci beytte diyor ki ve hemze elhamdu e'udu ihdina Allahu thumme lame lillahi lena diye e, ilk başlangıçta verdiği örneklerin hemze ile sonrakilerin ise lamla alakalı olduğunu buradan görüyoruz. Evet. Şerhine baktığımızda kavluhu ve hemze bin nasbi, yani beytte nasb mansup olarak gelmiş. Neden? Ala ennehu ma'tufun ala mustefil. Yani farakikan mustefilen diye baktığımızda yani mef'ul olan bir kelimeye burada atfedildiğini ve ona bağlı olarak da bunun mansup olduğunu görüyoruz. Fi kavlihi farakikan mustefilen, istifal niteliğinde olan harfleri ince oku. Ve terake harfel atfı fi ba'dil emsileti lil vezni. Yani müellif İbnül Cezeri bir takım yerlerde atıf harfini ne yapıyor? E, zikretmiyor. Onları zikretmiyor. Neden? Lil vezni, vezin gereği, yani e, şiirdeki o ahengi, o uyumu, kafiyeyi oturtturmak için e, takım tasarruflar yapıyor. Onlardan bir kısmı da bu şekilde e, atıf harflerini kullanmıyor. Daha önceden de buna benzer e, uygulamaları görmüştük. Evet, Kâlel Kâzı Zekeriya el-Ensari, Zekeriya el-Ensari şöyle diyor ki o da e, mukaddime şarihlerindendir. Et-Tekâkül Muhkeme adlı eseri var. Fel hemzetu murakkakatun bi kulli halin. Hemze, hemze her halükarda nedir? Terkik, ince okunan bir harftir diyor. Ve kâle Ali'ül Kâri El Minahul Fikriye sahibi ki El Minahul Fikriye arkadaşlar mukaddimenin en güzel, en önemli şerhidir. Şöyle diyor ve innema hazzara min tefhimil hemzeti bi hususiha. Yani ne yapıyor? Ee, İbn-i Cezeri'ye atfen, yani burada hemzeyi ne yapıyor? Ee, bütün hususiyetiyle, keyfiyetiyle e, kalın okunması noktasında nedir? Uyarıyor. Yani buna karşı bir uyarısı var diyor İbn-i Cezeri'ye e, atfen. Ve emara bi terkikiha ba'de duhuliha fil hurufil mustefileti. Evet. E, yani ince okunmasını emrediyor. Ne zaman? Özellikle e, kendisinden sonra istifal harfleri geldiği zaman. Özellikle böyle bir durumda ince okunması hususunda e, emrediyor diyor. Ve marifeti hukmiha fil cümleti. Yine cümle içindeki e, keyfiyetine e, de bilinmesi hususunda bir nedir? E, uyarısı var diyor. Niçin böyle bir uyarıda bulunuyor? لِأَلَّا تَنْقَلِبَ عَيْنًا بِانْقِلَابِ sıfatiha. Yani tamamen sıfatlarının değişip de bir ayn harfine dönüşmemesi için böyle bir e, çabanın içine giriyor İbn-i Cezeri diyor. Kema huve mesmu'un min an ba'dil cehleti inde kıraatiha diyor. Demek ki yani yapılan bu uyarı ve ikazlar boşuna diye arkadaşlar. Neşirde de aynı şeyleri görüyoruz. Demek ki bir takım cahil kimseler böyle bu şekilde okuyorlar ki böyle bir duyum, bu tarz hatalı duyumlar var demek istiyor. Fel muradu, bundan murat maksat nedir? İcabu tergigiha mutlaka. Mutlak anlamda bu harfin hemzenin ince okunmasıdır. Sevaen cavaraha murakkabun ke elhamdu. Mesela e'uzu, ihdina gibi, yani bu ki burada kelimelerin e, bakıyoruz e, peşinden nedir? Terkik olan, ince olan bir harf peşine geldiği zaman da durum aynıdır. Ev muhaffafun muhaffamun kesmillahi ev cavaraha rihfun kelhai min ihtina. Yani lafzatullah'taki gibi lafzatullah'a bitişmesi durumunda olsun. Ee, yani e, burada kalın bir harfe nedir? Lafzatullah'ın namı kalındır. Ona bitişmiş. Böyle olsa da durum değişmez, incedir diyor. Ya da rihvet özelliği olan ihtinada mesela H harfi rihvet özelliği olan bir harftir. Peşinden böyle bir harf gelse de yine aynıdır. Em mutevassıtun beyne şiddeti ve rihveti.
Kellâmi min elhamdu vel aynu min e'udu gibi. Burada e, beyniye sıfatına sahip bir harf gelecek olursa diyor şiddetli rihvat arasında. Demek ki beyniyenin bir isminin mutavassıt olduğunu burada görüyoruz. Ne gibi? İşte lam gibi veya burada ayn örneğini verdi. Lam ya da ayn harfi gelse de durum aynıdır, değişmez diyor. Em cavaraha muttahidun ma'aha fi asli mahreciha kel ayn. Min e'udu aydan. Burada da farklı açıdan tabii ki bir yaklaşımda bulundu. Yani mahreçleri, mahreç yerleri, mahreç mahalleri itibariyle aynı mahreçte olmaları. Yani burada mahal olarak tabii bunu göreceğiz. Çünkü hemzenin tabii ki mahreciyle aynın mahrecinde yani mahal olarak bir birliktelik var. Dolayısıyla bu bu tarz bir birlikte olan e, bir harfle bir araya gelse de durum aynıdır, değişmez diyor. Ev la olsun ya da olmasın değişmez. İlla ennehu, ancak şöyle ki, yani neden <clears throat> İbn-i Cezeri bunu yapıyor? Lemmâ kânet hâzihil emsile mezân taksîri fî terkîkihâ khassa evet zikriha hadran min tefhîmiha. Yani neden böyle bir çabası var bu örnekleri özellikle? Demek ki bu tarz yerlerde, hususlarda daha önceden de dedik. Yani yaygın hataları aslında İbn-i Cezeri burada e, bize dile getiriyor. E, teorik bir şeyi oturttuktan sonra hatalar üzerine yoğunlaşıyor. Demek ki bu e, söz konusu örnekler üzerinden, yani bunun ince okunmasının hususunda bir takım e, kusurlar, noksanlıklar olacağı tevehhümüne binaen bu örnekleri ne yapıyor? Hassa zikriha. Yani bunların kalın okunmaması adına özellikle ne yapıyor? İbn-i Cezeri bunları zikretti diyor. Yani başka başka örnekler yerine bu örnekleri özellikle harf olarak da özellikle bunları sunması, işte dediğimiz gibi yaygın hatalar silsilesinde, listesinde olduğu için böyle bir tercihte bulunduğunu biz görüyoruz. Bu da tabii ki Aliül Kari'nin bir değerlendirmesi. Evet, ve emara bi tergil lamil ule min lillahi. Niçin? Likesratihel mucibeti li tergîgî lamil celaleti. Yine burada e, lamla alakalı arkadaşlar e, şeye geçiyor. Buradaki birinci lamın nedir? E, kesre olmasından dolayı e, ince okunmasını nedir? Emretti diyor lillahi. Ve lame lena. Lena'nın lamı arkadaşlar. Niçin? Limucaveratiha en-nun. Peşinden bir nun harfi gelmiş. Demek ki e, nun harfi geliyor. Yine o da nedir? Terkik harfidir. E, lena dediğimizde yani buna benzeyen örneklerde yine e, lamın ince okunmasını burada göreceğiz. Burada iki tane örnek verdi. Lillahi ve lena şeklinde. Sonra ثُمَّ ذَكَرَ الْمُصَنِّفْ أَمْثِلَةً أُخْرَى Lima yecibu terkikuhu fil kıraati mimma fihi'l lâmu evil mim. Burada da arkadaşlar artık diğer beyitte, otuz altıncı beyitte ilgili olarak yine ince okunması gereken başka örnekler. Nedir? Fîme fihi'l lam. Lam harfi yine söz konusu. Evil mim. Bir de mim harfi. Demek ki bu otuz altıncı beyitte iki tane harf üzerinde yoğunlaşıyor. Lam ve mim harfinin ince okunmasına dair takım e, yerlere burada uyarıda bulunuyor. Bakalım nelermiş onlar. وَلْيَتَلَطَّفْ وَعَلَى اللّٰهِ وَلَظْ وَالْمِيمَ مِنْ مَخْمَصَةٍ وَمِنْ مَرَض. Evet, burada da şöyle baktığımızda e, tabii önceki beyitte e, durum farklıydı. Şöyle baktığımızda evet, hemze diğer şatıra da e, geçmişti. Burada ise öyle değil. Burada lam harfinin birinci şatırda kaldığını, mimin ise diğer şatırda, yani bunu Türkçe mantığıyla kafiye şeklinde düşünebiliriz. Burada böyle bir taksimin olduğunu görüyoruz. Yani birinci bölümde lam, ikinci kısımda mim harfi ile vurgu yapılmış. Evet, Kâle İbn-i Nazım fi şerhihi. Evet, İbn-i Nazım deyince İbn-i Cezeri'nin oğlu e, aklımıza geliyor. El-Havaşil Ezheriye diye. E, burada şerhinde diyor ki وَكَذَٰلِكَ تُحَافِظُ عَلَى سُكُونِ اللَّامِ. Evet, min kavlihi وَلْيَتَلَطَّفْ. Yani burada özellikle e, buradaki ifadede وَلْيَتَلَطَّفْ, yani burada lamın e, sükun olması ve e, peşinden gelen e, diğer lamın ise ince okunması. Ve tergîl lâm thaniye. Burada iki tane lam var tabii ki. Vel yetelattaf derken birinci lamın sakin, e, ikinci lamın ise harekeli olduğunu ve ince okunması gerektiğini biz burada görüyoruz. E, İbn Nazım bunu daha net, açık bir şekilde burada ifade ediyor. Niçin? لِمُجَاوَرَتِهَا الطَّاءُ بَعْدَهَا. Evet, dedik ya, yani yaygın hatalar silsilesinden. Çünkü peşinden ne geliyor bu lamın, ikinci lamın? Ta harfi, itbak ve istila olan ta harfi geliyor. İşte böyle bir tehlikede, tehlikeli durumda lamın inceliğini koruması adına böyle bir uyarıyı görüyoruz. وَكَذَٰلِكَ اللَّامُ مِنْ عَلَى اللّٰهِ derken de yine burada da bakın ala derken birinci lamı burada gördüğümüzde bunun da ince okunması söz konusu. Niçin e, böyle bir uyarı var? لِمُجَاوَرَتِهَا لَامُ اسْمِ اللّٰهِ الْمُفَخَّمَ بَعْدَهَا. Peşinden Lafzatullah'ın lamı gelmiş. Peşinden kalın okunan bir lam. O da tabii ki alallahi derken oradaki lafzatullah'daki lam nedir? Kalındır. Ama öncesindeki ala derken e, harfi cer olan o e, kullanımda lam harfi nasıl olacak? İnce okunacak. Tabii ki buradaki uyarı ona dair. Yoksa lafzatullah'taki ne değil.
Evet, ve kezalike lamu veleddallin. Şimdi beyitte baktığımızda arkadaşlar kelimenin hepsi yok. Bir kısmı var. İşte bu tarz tasarruflar da yine burada söylememiş gerçi. Yani kelimeyi bölmüş, hani e, kelimenin bütününü almıyor beyitte. Yani bu tarz tasarrufları görüyoruz. Ee, tabii ki oradaki vezin uygun olsun diye. Tabii bir de ayrıca burada e, müstafilün müstefilün şeklinde recez olarak da tabii ki bir uyum. Ayrıca toplu halde bunun e, görülmesi gerekiyor. Bu tarz açılardan tabii ki e, Nazım'ın bir takım tasarrufları söz konusu. Evet, velallâlin ifadesindeki lam li mücaveratiha ad-dad ba'daha. Peşinden gelen dat harfi olması hasebiyle lamı ne yapacağız? İnce okuyacağız. Niçin dat harfi e, istila ve ıtbak harfidir. Kalındır. O yüzden dikkat etmesi gerekir. Yani yaygın hatalardan birisi zaten neydi arkadaşlar? E, ince harflerin kalın harflere yan yana gelmesi. Yani bu tarz yerlerde hakikaten ciddi anlamda e, okuyuşta hataları görebiliyoruz. Yine ve kezalik tuhafız ala targı mimey mahmasa. Mahmasa kelimesinde arkadaşlar iki tane mim harfini görüyoruz. İki harf var. E, her iki mimin de ince okunması gerektiği burada vurgulanıyor. Birincisi nedir? Limucavaratil ula el ha. Yani birinci mimin peşinden mah derken ha harfi gelmiş. Ve thaniye as-sad. İkinci mimin peşinden mah, masa derken sat harfi geliyor. Her iki harfe de baktığımızda istiladır. Ha harfi de, sat harfi de kalın harftir. Dolayısıyla mim harfini ne yapacağız? İnce okuyacağız. Ve kezâlikil mu'min min marad. Marad kelimesinde de yine e, mimi ince okumamız gerekiyor. Niçin? Limucavaratiha er-ra'u el-mufakhama ve-zâ. Demek ki ra harfi burada fetha geldiği için kalın bir harf oluyor. Kalın okuyoruz. Yine peşinden dat harfi geliyor. O da zaten az önce ifade edildiği üzere kalın bir harftir. İstila ıtbak olan. Dolayısıyla bunu maraz şeklinde ifade edilmez. Yani mimi merad şeklinde, mimi ince olarak okunması gerekir diyor. Demek ki aslında bu örnekler e, vagis ala zalik kabilinden, yani buna benzeyen bu formda gelebilecek bütün e, varyantları aslında e, derslerde e, yani müteyakkız olup bunları not almak bence daha güzel olur. Ve bunları hatta listesini bile yapılabilir hatta. Kur'an'da ne kadar geçiyorsa bu örnekler <coughs> daha güzel olur. Onlar geldiği zaman e, yani acaba hata yapılıyor mu yapılmıyor mu daha net bir şekilde kontrol edebilir. Böyle bir e, şeyi burada formu verdiğini görüyoruz İbnül Cezeri'nin. Yoksa hepsini tek tek saymaya gerek yok. Burada belli şablonlar burada geliyor. Onları görüyoruz. Evet, bu e, şeyin ardından diğer beyitlerde artık e, başka harflere geçiyor.
Özellikle ba harfine geçtiğini görüyoruz. Ya bu otuz yedi ve otuz sekizinci beytte bir sonraki derse bu bırakıyoruz inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.